Merhabalar, bugün fosil yapımı dersimizde epoksi reçineden nasıl fosil uygulamasını yapacağız, onu sizlerle paylaşıyor olacağız. Ekoloji kitlerinin içerisinde yine lisanslı ve tüm okullarımıza bu malzemeler gitti. Malzemelerimizde ne var? Epoksi reçine. Bunu seyreltmek için bir malzememiz gitti. Deniz kabukları, deniz kabukları sınıf başına bir paket gitti ama tabii ki bu çok az bir miktar. Siz bu uygulamayı yaparken e, tohumlar, yapraklar, kuru dallar vesaire her şey kullanabilirsiniz aslında. Onun dışında kalıplarımız gitti, silikon kalıplarımız. E, bunlar gitti ama onun dışında ihtiyacımız olacak bazı malzemeler var. İşte karıştırma kabı mesela, bunu e, siz okuldan temin etmeniz gerekecek. E, uygulama etabında neler yapacağız? Halil İbrahim Hocam bize yardımcı olacak.
Ee, evet. Her okulumuza bu elimde gördüğünüz veya başka bir şekilde silikon çikolata kalıpları ulaşacak. Özellikle bu kalıpları seçtik biz. Çünkü hem ısıya dayanıklılar hem de defalarca kullanılabilen kalıplar bunlar. Şimdi Merve Hocam'ın bahsettiği gibi iki tane temel ürünümüz var. Bir tanesi epoksi, diğeri bu epoksiyi sertleştirecek epoksi sertleştirici ve bir de deniz kabuklarımız var. Ee, öğrencilerimizin bitki veya canlı, başka canlı artıklarını, atıklarını bulmalarını isteyeceğiz. Ve e, bunları etkinlik zamanından önce e, sınıfa veya ekoloji dersliğine getirmelerini isteyeceğiz. Bu kalıpları kullanacağız ama kalıpların hepsi birbirinden farklı. Yani A okuluna giden kalıpla B okuluna giden e, kalıbın e, deseni, boyutu veya şekli birbirinden farklı. Kalıbın ne kadar epoksi alacağını ölçmek için gayet basit bir uygulamayla bunu çözebilirsiniz. Kalıbın içerisine normal bildiğimiz suyu doldurarak <clears throat> tekrar suyu bir behere, bir ölçü kabına boşaltıp e, kapladığı alanı tespit ederek kullanacağımız epoksiyi de oradan e, saptayabiliriz.
Yapalım mı? Ne kadar ihtiyacımız olduğuna.
Öğrenci sayısı kadar e, kalıp gözüne ihtiyacımız olacak. Yani e, yirmi dört öğrencimiz varsa yirmi dört tane kalıbı kaplayacak kadar su dökmemiz gerekiyor. Ve suyu dökerken şuna dikkat etmemiz lazım. E, kalıpların içerisinde sadece epoksi olmayacak. Bir miktarda başka malzemeler koyacağımız için azıcık da boşluk bırakmamız gerektiği için bunu da hesap etmemiz gerekecek. Şu an bizim bir kalıbımız <clears throat> yaklaşık yüz elli C C kadar E, sıvı alıyor, su alıyor. Ama dikkat etmemiz gereken başka bir şey var. Bunda suyu ölçtük. Ancak epoksi ile suyun bir araya gelmemesi gerekiyor. Çünkü epoksi reaksiyona girdiğinde e, su o reaksiyonu olumsuz şekilde etkileyecektir. Yani kalıbı kuru tutmamız ve kuru, kuru kullanmamız gerekir.
Zaten bu uygulamayı bir kere yapmanız yeterli aslında.
Evet.
Ya da öğrencilerle birlikte yap- de yapabilirsiniz. En azından o kütle hacmini, işte sıvının hacmini ve litreye dönüşümünü bir ders ilişkilendirmeyle göstermiş olabilirsiniz.
Evet, evet. Hatta başka bir şeyi de ispatlamış olursunuz çocuklara. Ee, epoksiyi kalıba döktüğümüzde sıvı halde olacaktır ve kalıbın şeklini alacaktır. Ancak katı hale geçtiğinde, katıya dönüştüğünde kendine has, kendine özgü bir şek- şekli olacaktır. Yani sıvıların e, özellikleri ve katıların özellikleriyle ilgili de bir bilgiyi, bir beceriyi öğrencilerimize kazandırmış olacağız. Her öğrencimizin şu beherden iki boy e, deney çantasında var. Ayrıca bir de ölçü kabı var. Bunları e, etkinliklerimizde kullanmamız gerekiyor. Ancak
Yani hani gelmeyen malzemeler aslında öğrencilerin deney setlerinde de var oluyor olacak.
evet,
Yani deney setlerini derse getirmelerini isteyebiliriz.
yani en azından iki tane deney çantasının sınıfta bulunması, ekoloji dersinde bulunması işimizi kolaylaştıracaktır. Ee, ancak bunları, bu etkinliği yaptıktan sonra çok hızlı bir şekilde epoksiyi temizlememiz gerekir. Çünkü epoksi birkaç saat kaldıktan sonra sertleşecektir ve bir daha o kaptan çıkmayacaktır. Epoksi aynı zamanda çok kuvvetli bir yapıştırıcı olarak da piyasada kullanılan bir ürün. Ee, şimdi isterseniz öncelikle ölçüleri belirtelim. Ee, suyu ölçtük. Suyumuz yüz elli gram geldi. yüz elli cc geldi daha doğrusu. Bu yüz elli cc'yi kabımıza boşaltacağız ama oranı şu olacak. İki tane epoksiden koyuyorsak sertleştiriciden bir tane koyacağız. Şimdi bizim ölçtüğümüz oranı üçe bölersek yüz gram yüz cc epoksi, elli cc sertleştirici koymamız gerekecek. Bunu da yine öğrencilerin e, ellerinde bulunan ölçü kaplarıyla yapabiliriz.
Ya da sınıflarımızda da aslında ölçü kapları var. Bu diğer etkinliklerde kullandığımız. Ee, onları da bu iş için kullanabiliriz ama ölçü kabından sonrasında bunun çıkması, temizlenmesiyle ilgili
E, evet, evet. E, zamanla temizlenmezse içinde e, kalacaktır. E,
kuruduğunda çünkü bir daha onu çıkarmamız da mümkün olmayacak. Onun için kullandığımız malzemeleri hemen sonrasında ders sonunda temizliyor olmamız gerekiyor.
evet, temizlememiz gerekecek. Şimdi e, epoksimizden yüz cc kadar koyacağız.
elli cc.
Bu evet elli cc'lik olduğu için bunu da ölçümü iki defa da yapacağım.
Burada gram çok önemli veya ölçü çok önemli. Çünkü istenilen ölçülerde, doğru ölçülerde kar- karıştırmazsak e, reçinemiz ya çok kırılgan olacak ya da bir kısmı sıvı halde kalacak. Böyle yapış yapış olacaktır. Ölçüyü doğru koymamız gerekiyor. elliyi koyduk. Tekrar bir elli cc daha koyuyorum.
Burada yine çocuklara belli oranlar yaptırabilirsiniz. İşte yine kesirlere üçte bir, bir bölü üç, işte yüz elli litrenin üçte biri nedir gibi çocuklara yine böyle küçük pratik sorular sorarak burada matematiksel becerilerini de tekrar etmiş oluruz.
Evet, şimdi üçte bir oranında da, yani e, toplam hacmin üçte biri, epoksinin de yarısı kadar, bir bölü ikisi kadar sertleştirici koyuyorum.
Yani elli cc.
Sertleştirici ile reçineyi birbirinden çok kolay ayırabilirsiniz. Sertleştirici çok akışkan, e, kolay akan ve kıvamı biraz daha az, suya benziyor. Epoksi ise daha böyle bal kıvamında bir şey. Daha e, zor akan bir kıvam var. Evet, ikisini birbirine karıştırdık ama bu yeterli olmayacak. Çünkü e, reaksiyon çok yavaş gerçekleşeceği için dibe çökmeden dolayı bir tarafı sıvı kalırsa yapış yapış olma ihtimali var. O yüzden o kadar çok karıştıracağız ki e, yani evet, gözümüzde saydam olduğunu çözene kadar, saydam olduğunu anlayana kadar karıştırmamız gerekecek.
Tamamen homojen bir hale gelmesini sağlamamız gerekiyor.
Yaklaşık on dakika kadar sürecek bu. Ee, bu konuda öğrencilerden destek isteyebiliriz. Ancak epoksi e, bir yapıştırıcı türü olduğu için çocukların kıyafetine veya ellerine bulaşmaması gerekiyor. Bu arada bulaşırsa kimyasal bir tepkimeye, e, alerjiye ve benzeri şeylere sebep olmaz. Ancak e, yapıştırıcının e, öğrencinin elinde olması, kıyafetinde olması çok hoş bir şey olmasa gerek.
Gücünden dolayı. Yani sonrasında kıyafetinden çıkar, çıkarılamayabilir.
Evet.
Onun için birazcık daha temkinli, dikkatli olmamız gerekiyor.
Bütün laboratuvarlarımızda ilkokul kitleri içerisinde, deney kitleri içerisinde eldivenler var. Bu etkinlikte de yine sınıf öğretmenlerinden destek alarak o eldivenleri kullanabiliriz. Veya pastör pipetleri aynı şekilde karıştırmada veya benzeri şeylerde bu pastör pipetlerinden faydalanabiliriz.
Aslında epoksimiz şu an karışmış durumda. Ama ben emin olmak için tabanına iyice inerek bir süre daha karıştıracağım. Şu an biz doğal bir görüntü olsun ve içindeki net görünsün diye aslında epoksi içerisine herhangi bir şey katmıyoruz. Ama bir miktar e, gıda boyasıyla istediğimiz herhangi bir rengi verebiliriz. Yeşil veya mavinin tonları renk verilebilir. Bilim insanlarının e, buldukları en kaliteli fosiller reçinelerin içindeki fosillerdir. Yani bir ağaç reçinesi üzerine bir böceğin düşmesi ve orada taşlaşması sonucu hem saydam hem de çok kaliteli fosiller e, çok eski zamanlardan günümüze kadar bozulmadan, zarar görmeden ulaşmışlardır. Bizim de e, fosil etkinliğinde bir reçine kullanmamızın temel sebebi budur. Evet, epoksimiz tam olarak karıştı ve kalıba yavaş yavaş dökeceğiz. Kalıba dökerken,
İlk önce yarım ölçüde belki dökmek gerekiyor. Çünkü içerisine e, farklı deniz kabukları ya da işte e, belki çocukların bahçeden topladıkları bö- böcekler, tohumlar koyacağımız için ilk önce yarı ölçüde koymak önemli.
evet, evet yarı ölçüde dökmemiz daha mantıklı. Çünkü öğrencilerimizin hangi boyutta neyi koyacağını bilmiyoruz. Şu an ben yarı ölçüde epoksiyi kalıplara döküyorum.
Sonrasında zaten koyduğumuz e, materyalin üzerini tekrardan kalıp tamamlanacak şekilde epoksiyle kapatıyor olacağız.
Bu arada karıştırırken bir miktar hava kaldı içerisinde. E, kalıba döktüğüm zaman o hava kabarcıkları yüzeye çıkacak ve yüzeye çıktığında ben pastör pipeti yardımıyla o kabarcıkları alacağım. Çünkü o kabarcıklar epoksimiz donduğunda keskin yüzeyleri olan e, pütürlü yapılara dönüşecekler. Bunu önlemek adına o kabarcıkları patlatacağım. Evet. Şu an epoksimiz doldu. Bir miktar arttı. Çünkü tam doldurmadım ben. Kalıpları tam olarak doldurmadım.
Şimdi devam ediyor olacağız zaten.
Şimdi öğrencilerimiz e, bu kalıp içerisine, e, kalıbın içerisine sığacak kadar yapraklar, hatta yaprağı yeşil olarak belki de koyabilirler. E, rengi bir süre kalacaktır. Işığın etkisiyle belli bir süre sonra rengi solacak ama e, yaprak bozulmayacaktır. Hatta tohumları içerisinde saklayabilirler. E, o tohumlar belki de binlerce yıl D N A'sı bozulmadan sağlam bir şekilde kalacaktır. Şimdi biz kalıplarımızı e, deniz kabukları koyacağız.
Hatta belki de arzu eden öğretmenimiz e, öğrencilerimizin ismini bir asetat kağıdına yazarak e, onları küçük küçük kesip kalıbın içerisine atabilir.
İçerisinde
E, kalıpla asetat aynı renkte olduğu için, epoksi ile asetat aynı renkte olduğu için e, epoksi kuruduğunda sadece isim görünecek. O da şık bir görüntü katabilir. Evet, kalıp içerisine attım deniz kabuklarını iyice içerisine iterek kalıbın havada kalmamalarını sağlıyorum. Bu arada hem içindeki havalar bir miktar çıkmış oluyor.
döküyorum. iki üç farklı şey yapmış olacağız.
Ha, karışık tohum mu var onlarda?
Bunlar karışık olmuş olsun artık çocukların <laughs> talebine göre. Deniz kabuğu da var. Karışık tohum değil de bu şu an turp tohumu. Turp tohumları eklemiş olduk. Farklı nasıl şekiller olacak göreceğiz.
Evet. Şimdi e, işimiz tam olarak bitmedi aslında. Eksik kalan kısımları tam olarak ağzına kadar doldurmamız gerekmiyor. Ama daha şık görünmesi adına eksik kalan kısımlara bir miktar daha epoksi ekliyorum.
Tohumlar tabii ki e, öz kütlesi birazcık daha hafif olduğu için yukarıda kalabiliyor. Onları birazcık böyle içeri doğru bastırmak gerekiyor şu an. Şöyle epoksiyle temas ettirelim. Bu kalıpları öğrenci başına e, kesip her öğrencinin kendi bireyselde yapmasını da sağlayabilirsiniz. Bunlar da normalde işte anahtarlık e, yapılabiliyor. Üzerinden bir delik açıp, değil mi?
Evet, kolye yapılabilir, süs eşyası yapılabilir
Kolye e,
veya hediyelik başka bir şey de yapılabilir.
yapılabilir.
Şu an biz suyla e, kütleyi ölçtüğümüz için epoksimiz tam olarak yetecek. Yani ne artacak ne de eksik kalacak.
Evet.
Şu an tam olarak epoksi yetti.
Şöyle içinden.
Ve e, bu kabı suyla değil de e, silecek bir peçete yardımıyla veya benzeri bir şeyle, kullanıp atacağımız bir şeyle içerisini silip temizleyip bir kenara koyabiliriz. <clears throat> E, tekrar ediyorum. Öğrencilerimizin kıyafetine epoksinin bulaşmaması gerekiyor. Çünkü bulaştığı takdirde e, kuvvetli bir yapıştırıcı olduğu için tekrar çıkmayacaktır.
Tabii ki ellerimize de dikkat edin.
Evet, şimdi kalıbımızın kuruması hava şartlarına bağlı olarak, e, iklime bağlı olarak on iki saatle yirmi dört saat arasında değişecektir.
Sıcak bir yerde kalması mı önemli yoksa hani herhangi bir yerde hava teması?
Evet, aslında sıcakta tabii ki sıcaklıkla, reaksiyon zaten sıcaklıkla direkt alakalı.
Yani sıcaklık onu etkiler mi? O zaman kaloriferin kenarlarına konulabilir.
Ee, sıcakta çok hızlı e, donacaktır. Ancak sıcakta donduğu zaman daha kırılgan hale gelecektir.
Hı hı. Hmm.
Yavaş yavaş donduğunda, yavaş yavaş e, reaksiyon gerçekleştiğinde daha sert, daha sağlam ve daha az kırılgan e, epoksilerimiz olacaktır.
Zaten uygulama dersin sonuna, yani kırk dakikanın içerisine yetişmiyor olacak. Ondan dolayı siz uygulamayı yaptırdıktan sonra belli bir kenarda bir hafta boyunca kurumasını bekleyip bir sonraki dersin ilk e, dakikalarını, evet geçen hafta ne yapmıştık bir tekrarını yapıp sonrasında çocukların yaptıkları e, fosilleri öğrencilere teslim edebilirsiniz.
Evet, kalıplarımız e, tekrar tekrar yaklaşık yirmi defa kullanılabilecek kalıplar olduğu için e, bir sınıfın etkinliği bittiğinde içindeki epoksileri çıkarıp başka bir sınıf için aynı etkinliği kullanılabilir.
Kullanılabilir. Ama biz zaten her okulumuz için beşer kalıp gönderdik. Onlar da hani her sınıf için bir tane yetecek şekilde işinizi görecektir.
Evet, yaklaşık yetmiş beş öğrenciye yetecek kadar kalıbımız olacaktır.
Hı hı. Evet. Anlatacaklarımız bu kadar.
Bu kadar.
Ee, etkinliğimiz bu şekilde olacak. Ee, Halil İbrahim Hocam zaten e, özetledi. Ders konumuz fosiller olacak. Biz ders konumuzu işlerken en sonunda da e, reçine içerisinde çocuklar bir fosil e, oluşturmuş olacaklar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım e, hepiniz çok güzel bir etkinlik geçirirsiniz.